Merhaba arkadaşlar. Borsa İstanbul BIST 100 bugün ne olacak? Hani bir yorum yapmak istedik. İlginç bir gün çünkü. Hani dün, geçen hafta, Perşembe, Cuma bir gün yükseliş, bir gün düşüş. Bir gün yükseliş, bir gün düşüş. Hani belirsizlik bitti dedik. Hani seçimler ikinci tura kaldı ama %90 olarak belirsizlik bitti dedik. Artık borsada alışlar devam edecek. Halka arz portföyümüz yükselecek. Tavan tavan gitmeye devam edecek. Ya da uzun vade hisselerimiz artık temettü hisselerimiz yavaş yavaş kendini toparlayacak. Dipten kalkacak demiştik. Ama bugün geldiğimiz noktada bir yorum yapmak istedik. BIST 100 endeksi şu anda yükseliş evresinde. Tamam, eksi de açtı ama eksiden artıya geçecek gibi duruyor arkadaşlar. Uzun vade hisselerde gerçekten güzel bir yeşillenme görüyoruz. Peki ne olabilir? Yabancılar satışlara devam ediyor arkadaşlar. Yani ufak ufak da olsa geçen hafta, önceki hafta, bu hafta yabancılar hafif hafif satışlara devam ediyor. Hani diyeceksiniz ki belirsizlik bitmişti. Yabancılar niye satışa devam ediyor? Arkadaşlar belirsizlik bitti ama hani ekonomi politikalarında bir değişiklik öngörülmüyor sanki. Bize öyle geliyor. Zayıf başlangıç, sanki dibin dibindeyiz. Yani daha önce de biz Hektaş'ta bunu çok söyledik. Yahu nerelere geldin Hektaş? Daha nerelere düşeceksin dedik. Şişecam yani 200 günlük ortalamadan tepki aldı. Yani dibin dibi değil de daha neresi? Bu söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir ama arkadaşlar bu hisseler 200 günlük ortalamasına kolay kolay düşmeyen hisseler. Şişecam'ın durumuna bakar mısınız? Şurada bile görmemiş 200 günlük ortalamayı. En son Ekim 2021 tarihinde 200 günlük ortalamalara bir düşüş yaşamış ama son 2 yıldır şu bölmeyi görebiliyor musunuz? Şuralar. Yani hiçbir zaman 200 günlük ortalamalara değmemiş arkadaşlar. Hani 200 günlük ortalama bizce dibin dibidir. Eğer uzun vade taşıyacaksanız bu hisseyi cebinizde 10 lira, 20 lira, 30 liralık bile olsa Şişecam alınır mı? Alınır arkadaşlar. Halka arz portföyü, halka arz hisseleri dibin dibinde. Evet, dibin dibinde çünkü tavan tavan gitmiyor. Eskisi gibi öyle 5-6 tavan görüp de satamıyoruz ne yazık ki. Gördüğünüz üzere Kayseri Şeker ve Bien Yapı'da hani bizim talep ettiğimiz hepsi geldi ama bugün mesela Bloomberg kanalında yapılan yorumlarda işte 39 lot Birinden işte 42 lot birinden dağıtım yapıldı deniliyor ama bize hepsi verildi. 50 lot birinden aldık, 100 lot birinden aldık. Hesabımızda şu an görünüyor. Bu nasıl oldu? Anlamış değiliz. Tamam, talep düşük oldu anladık da yani kiminkini bize verdiler? Kimin lotlarını dağıttılar? İşleme başladığında bunu hep beraber göreceğiz. Büyük bir ihtimal Perşembe günü işleme başlayacak diye düşünüyoruz arkadaşlar. 4300, yani şu an 4450 civarındayız gördüğünüz üzere. 4300'lerde tepki alımları olabilir. Hani benim param olsa 4300'lere geldiği zaman yani mutlaka yabancı yatırımcı yoksa bile yerli yatırımcı 4300'lerde alım yapacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şöyle ekranımıza bir bakalım, yanlışlık olmasın. Tepki alımları olabilir. Belirsizlik bitti dedik ama bir ikinci turda durum beklentisi olabilir, değişiklik olabilir. Yani olmaz demiyoruz. Yani maç bitti demiyoruz ama ikinci tur halen belirsizliğin korunduğu anlamına gelebilir arkadaşlar. Mevcut ekonomik tablolar, ekonomik politikalar devam edecekse ona göre tavır takınabilir yabancı yatırımcı ya da yerli yatırımcı ya da küçük yatırımcı ya da halka arz yatırımcısı. Yani şu an ne altın piyasası, ne dolar döviz piyasası, ne diğer emtiaların piyasası, ne de borsa piyasası henüz netlik kazanmış değil. Hiçbir konuda şu an tamam alım yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama yarın düşüp düşmeyeceğini, tavan tavan gidip gitmeyeceğini kimse söyleyemiyor. Bakın Kayseri Şeker'den ve Bien Yapı'dan alacağımızı aldık. Perşembe günü işleme başlayacak diyoruz. Ama ne olacağını, tavan gidecek mi gitmeyecek mi bunu kimse bilmiyor. Bazı arkadaşlar yorumlarda, Twitter'da, sosyal medyada ne güzel oldu ben bütün istediğim lotları alabildim diyorlar. Ama bakalım bunların karşılığında kaç tavan gidecek? Ya da o hisseler acaba arz fiyatının altında eksi açarsa şirket sahipleri geri alım programına bunu koyabilecekler mi? Geri alım yapabilecekler mi? Bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ama dememiz o ki tamam seçimler geldi geçti. Sayın Erdoğan ikinci tura 1-0 önde başlayacak gibi görünüyor. Yeni mevcut politikaların devam edeceği izlenimi var. Yabancı piyasadan çekilmeye devam ediyor. Piyasada yabancı satışları devam ediyor. Zayıf başlangıç yapıyoruz. Yani Perşembe gününden bugüne kadar, Perşembe günü, geçen hafta Perşembe günü Muharrem İnce'nin çekilmesiyle beraber bir kez tavan olduk.
Cuma günü bozduk. Dün yine ekside kapattık. Bugün BIST 100 endeksi olarak ekside gidiyoruz ama genel olarak bir yeşillikler var ama ekside gitme durumu da var. Yine de bu 4450'lerden 4300'lere sarkma durumu olmazsa eğer arkadaşlar, umuyoruz tepki alımları gelmeye devam edecektir. Özellikle eğer 4300'ün altına sarkmazsak ikinci tura kadar. Şurada topu topu 8 işlem günü kaldı. 8 işlem gününde 4300'ün altına sarkmazsak bizce iyi olur diye düşünüyoruz. 4300 tepki alımlarıdır. Belirsizlik bitti diyoruz ama hala hani bugün yarın Sinan Oğan çıkar farklı bir şey söyler. Hani bugün yarın Sayın Kılıçdaroğlu farklı bir yol izler. Belki Sayın Erdoğan çıkar, ekonomi politikaları hakkında değişik şeyler söyler. Örneğin bizim aklımıza takılan şey şu: bu bakanların hepsi şu an milletvekili oldu değil mi? Peki kim bakan olacak? Örneğin Ekonomi Bakanı'na Nebati Mersin'de milletvekili olmuştu. Ekonomi Bakanlığı'na kim getirilecek? Bunun hakkında açıklamalar ne zaman yapılacak? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan büyük bir ihtimal canlı yayında, televizyonda yeni kabinesini tanıtacaktır. Bakalım kim olacak? Hani söylentiler var sosyal medyada, bu saatten sonra Sayın Şimşek de gelse düzelmez ya da düzelir gibi bazı söylentiler var. Belirsizlik devam ediyor arkadaşlar. Bugünkü borsa açılışı kötü değil, güzel de değil ama yine de şu Europower'a örnek vermek istiyoruz. Europower, yani biz sigara parasını aldığımız şu hisse şu an yükselişine devam ediyor. Kaçtı? 7. tavandan sonra tavan bozmuş, 64'lere kadar düşmüştü. Şu anki fiyatı 73 lira arkadaşlar. Örnek veriyorum. Hani diyor ya arkadaşlar, ya bu halka arzlar istediğimiz gibi gitmiyor artık. Bakın şurada kaç gün oldu şu Europower halka arz olur? Bir ay oldu herhalde, en az, en çok bir ay oldu. CV Enerji geçen hafta herkes 3. günde tavan bozdu, ne olacak bu CV Enerji diyordu. Şu an arz fiyatını geçti, değil mi? Evet, arz fiyatının üzerinde. Ki zaten Big Chef Gıda da dün geri alım programı taahhütü kapsamında geri alım yaptığını açıklamıştı. Bunu sizlerle paylaşmıştık. Umarız bu gidişat iyi olur. Umarız şu belirsizlikler biter. Umarız artık yabancı sermaye, yabancı yatırımcı da kaçmaz. Kalsınlar yanımızda beraber arkadaşlar, en azından şu volatilite, şu testere piyasası geçmiş olur. Yabancılar gittikçe ne yazık ki testereler devam edecek gibi görünüyor. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Sormak istediklerinizi bize yorum bölümünde iletebilirsiniz arkadaşlar.